Tüh, şu hale bak ya. Bütün Çukurova'ya rezil olduk. Koskoca Kalender Ağa'nın karılarının düştüğü duruma bak.
Ne? Ağam bizi şikayet etmeden önce düşünecekti. Rezil etti bizi Çukurova'ya.
Kız evet. Çok mu tıknaz çıkmışım?
Yok anam ne tıknazı ya. Halbuki sen böyle dal gibi, sirim gibi karısın.
He. Yok yok Asiye. Bak vallahi televizyon gibi gazetede bir beş kilo koyuyor yani.
Tövbe estağfurullah. Köy yanıyor, Ayşe taranıyor.
Ya bu hiç iyi olmadı. Gerçekten el aleme rezil rüsva oldu.
<laughs> Ana vallahi iyi olmuşsun sen Camilo'yu.
He vallahi kız iyi olmuşsunuz karı, yazık garibim.
Az bile etti koca diye. Bize verdiği akıllar işte ortada.
Ya karılar o bu değil de ağam bu gazeteyi okursa işte o zaman mahvolduk.
Vallahi ben sabahleyin ağamın elinde bir gazete gördüydüm. İnşallah bu değildir.
Aha aha! De haydi iti an çomağı hazırla.
Ne oldu kız? Kim geldi?
Sevgili gelininle sevgili dünürün geldi.
Ne? Oy! Oy! Anam bu karı gerçekten dokuz canlıdır ha. Vallahi billahi dokuz canlı. Şuna bak ya. Puh!
Kız Ayşe, sağ bıyık çizek hem tanınmazsın.
Hoş geldin sevgilim, hoş geldin.
Bela gelinim. Hoş geldin.
Hoş buldum baba.
Oy.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Baba.
Camilla.
Kami.
Hoş geldin.
Seni çok özledim kocacığım.
Bir daha söyle.
Seni çok özledim kocacığım.
Hoş geldiniz Kamelyalı Hanım. Tam biz de sizin fotoğraflarınıza bakıyoruz.
Ay ne yaptın sen? Bizim albümü gösterdin Calendar'a.
Yok hayatım. Kalender Bey manşet olduğunuz o üçüncü sayfa haberinden bahsediyor.
Gördünüz mü okumuş gazeteyi?
Ne dedin sen?
Ne diyorsun Ayşem?
Hiçbir şey.
Sen neden bahsettin ben anlamadım.
Bizim hatunlarla adliyede yaşadığınız o küçük münakaşa var ya, işte ondan bahsediyor Kamelyalı Hanım. İsterseniz artık bu aramızdaki husumete bir an önce son verelim ve barış yapalım. Ne dersiniz?
Tanıştırayım baba. Yeni gelin.
Bu yerler, bu insanlar bana yabancı, biliyorsun. Sana saklandı ruhum, beni bırakma ne olursun. Bize karşı dursalar da, kalbimizi vursalar da, iftira atsalar da, yanında dursun kalbim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnsanlar bana yabancı, biliyorsun. Sana saklandı.
Nazgül, yeter artık ya. Kendini harap ettin.
Ya bırak ya. Sen olsan ne yapardın? Direş. Kocanın boynuna atlardın. Oy boyu altında kalası.
Haklısın. Haklısın tabii de.
Ya haklısın, haklı olmasına da bacım yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle kendini ziyan zebil ederek olmaz bu işler. Kime ne faydası var bunun ya?
Ya neyin faydası var Afet Hanım tabii. Sizin tuzunuz kuru. Sizin kocalarınız size deli gibi aşık. Ama benimki dünya dünyalardır o da benimle. Ay Allah canını alıyor. <laughs> Siz mi beni anlayacaksınız?
Ya Nazgül, öyle deme. Senin en iyi biz anlarız.
Ya bırak ya. Ben şu kapıdan çıksam arkamdan kim bilir nasıl kız kız güleceksiniz. Kim bilir neler diyeceksiniz.
Bak hele şuna bak ya. Ya bacım senin ağzından çıkanı kulağın duymuyor ha. Tamam hadi şu Bella'yı anladık, onu yeni tanıyor. Benden mi tanımıyorsun sen ya?
Tövbe. Ya ben on yıllık kocamı tanıyamamışım, seni tanıyacağım abi ben. Benim bundan sonra kimseye güvenim kalmadı. Ha, tek dostum abi yastık. Artık ona hep sarılacağım. Kocam dedim, başımın tacı dedim o meşik. Ay Allah onun canını Allah. Onu taktı koluna getirdi.
Nazgül, Kaan'a bir hatasını anlayacaktır ha?
Ay öyle mi? O zaman topla topla mendilleri. Ya ne diyorsun sen deli? Allah Allah.
Nazgül, bacım sakin ol ve sabırlı ol. Bekle. Sen kazanacaksın. Bak biz senin yanındayız ha.
Ben sakin makin olamam. Bu evde bir kişinin cenazesi çıkacak. Ya uzak ola evlerden Rahman'ınki, ay Allah korusun. Ya da o meşikinki, inşallah o olur. Allah cezasını versin. Ay ben öyleydim. Ben istemeyeyim artık mendil mendil hırlı gibi aksın her yere. Ay Kaan Allah canını alsın. Sizi aha böyle ortadan ikiye ayırmazsam bana da Nazgül demesinler. Hepiniz göreceksiniz o Kaan. Ah Kaan sen benim gibi karıya böyle ettin ya. Ama ben sana bunları sormazsam. Ay Allah seni bildiği gibi yapar. Kanın içine akası kan. İsteyete bişke kan.
Hay Allah'ım Nazgül ne yapıyorsun ya? Saçmalama.
Ne yapacağım? Stres atıyorum. He? Bir itirazım vardır. Ah, aha, aha.
Saçmalama, bırak şunu, Allah kahretmesin.
Bırak.
Bana beddua ederek mi stres ediyorsun? Ya bir dur da bir konuşalım, bir dur.
Neyi konuşacağız? He? On sene durdun durdun şimdi aklına geldi konuşmak. Ne oldu? Benim koynumdan çıkıp o karının yanına gidiyordun.
Öyle ya da böyle bu durumu kabullenmek zorundasın. Tamam mı? Bak ben on yıldır gönlüme laf geçirmeye çalışıyorum, olmuyor. Ya sen de beni anla biraz.
Allah Allah ya, ne diyorsun? Biraz daha anlatsana. Ya adamdaki rahatlığa bak be. Gelmiş benimle dertleşiyor. De git.
Ya bırak şunu diyorum kızım, Allah Allah!
Bırak. Ne?
Nazgül bak ben bir tek onu sevdim, tamam mı? Bir tek ona aşık oldum. Ya kabullen şu durumu artık.
Ya ben kim oldum? Ha? Ben kimi istedim? Ya on yıl boyunca gözünün içine baktım bir kere aşkla bak diye. Yazıklar olsun sana. Bunları düşündün mü hiç?
Ya sen bilmiyor muydun sana aşık olmadığımı? Ha? Böyle olmayacağını bilmiyor muydun?
Sen de tuttun o karıyı getirdin değil mi başımıza?
Ya
Baba, bu elmas neden bizim evimizde?
Ha?
Cücü annen geldi diyorlar. Ben o karıya cücü de demem, ana da demem.
Ha?
deme oğlum deme. Senin anan bir tane zaten. Aha o da bu.
Benim anam bir taneyse senin karın niye iki tane baba?
Ona kalırsa dedemin de üç tane.
Şşt! Ne biçim konuşuyorsunuz bakayım? Boynuzdan büyük laflar etmeyin. Bana bak, sen de çocukların aklına böyle şeyler sokma. Bak Nazgül bir daha söylüyorum, kafana iyice sok. Bu durumu kabulleneceğiz. Hepimiz için en hayırlısı budur. Tamam mı?
Yok ya! Yok ya! Neyi kabulleneceğim ben? Ben... Versin bir de kabullen diyor utanmaz.
Ana sakin ol.
Kabullen diyor ya! İnşallah Allah cezanı versin.
Anne yapma.
İsteyesem işkaka! Ben neyi kabullenecekmişim he? Neyi kabullenecekmişim? Allah seni kahretsin inşallah kan! Geber!
Anne sakin ol lütfen.
Bu kızım için! Bu oğlum için! Bu benim için! Aa da bu aldatılan bütün karılar için! Bırak ana!
Yavrum Nazgül, kristaldir o.
Ana bırak!
Bırak. Bırak yavrum, al al bırak, al.
Bırak ana! Bu da aldatılan bütün karılar için! Ana!
Ana! Ana iyi misin?
İyi, iyi. Anam kafama bir terlik yemedim kaldıydı. Onu da yedim.
Ne olur siz bu işe karışmayın. Beni yalnız bırakın ana.
Afet, çıkar şu çocuklar haydi.
Gelin gelin, gelin, gelin.
Haydi. Şöyle kadın kadına biraz konuşalım.
Gel. Ana ne olur. Elmas! Orası Elmas! Yuva yıkıcı! Domuz! Bırakın beni ana!
Ya Nazgül bir dur kızım, bir dur Nazgül, bir dur!
Bırakın! Ana! Bu tokadı ben mi hak ettim?
Nazgül, seni en iyi ben anlarım. Evimin direği saydığın, bir dediğini iki etmediği kocan günün birinde bir şıllığı koluna takıp gelir.
Abla, ayıp oluyor ama.
Anda bu benim yeni karımdır. Senin de şurana bir şey tıkanır. Ya yutkunacağım ya da gerisin geri tükürüp gideceğim.
Ablam, söylediklerin çok dokandı bana. Vallahi çok özür dilerim.
Yutkunamıyorum ana.
Burama bir yumru oturmuş. Kıpırdayamıyorum.
Nazgül, kızım, o vakitler benim arkamda kimsecikler yoktu. Ama bak ben senin arkandayım. Kaynanan senin arkanda. O elmasa bu evi dar edeceğim. İki günde de bu evden göndermezsem bana da möhteber demesinler.
Ana!
Oy, sende de hep vat hep vat. Abi göremedik şu muhteberliğini.
Yatışı olsun da kalkışı olamasın inşallah. Yazıklar olsun, bu saate kadar uyumuşlar be. Püh size.
Nazgül, günaydın. Nasılsın? Nasıl geçti gece? Uyuyabildin mi?
Üf, ya salak salak konuşma Fıstoki. Ya senin kocan elin karısıyla alt katta koyun koyuna yatsa senin nasıl geçerdi gecen? He? Sen nasıl olurdun? De haydi uğraşma benimle. Milletle ilgilen, benim işim gücüm var.
Ya aslında şey için gelmiştim.
Kalender baban seni çağırıyor.
Yok de hastayım işte. Ne bileyim işi var bir şey de işte ya.
Nazgül, sofrayı çağırıyor. Bundan sonra yemekleri onunla yiyecekmişsin.
Oh. Kız hakikat diyorsun.
Evet.
De haydi gidelim o zaman. Hadi.
Gel bakalım Nazgül.
Buyur baba. Bana emretmişsin.
Estağfurullah. Otur bakalım kocanın yanına. Birlikte kahvaltı edek. De haydi otur, otur. Herkes buradayken bir daha diyorum. Bundan böyle benim hizmetime Nazgül gelinim bakacak. Yanımdan hiç ayrılmayacak.
Ee, babacığım.
Ne?
Peki ya ben?
<laughs> Oh benim çalışkan gelinim. Sen de istediğin zaman Nazgül'e yardımcı olabilirsin. Ama o imitasyon çakma gelini var ya, buralarda görmek dahi istemiyorum. Elinden su içmek istemiyorum, anlaşıldı mı?
Afiyet olsun ağam.
Dön önüne yemeni. Alışacak. Alışacak. Sen ne dikilip duruyorsun orada? Otursana.
Ya otururdum babacığım ama aşağıda işlerim var. Hadi size afiyet olsun.
Ye ye. Ya hadi.
Kız Elmas, Allah sana onca sene samanın altından suyu nasıl yürüttünüz?
Nasıl yani? Ben pek anlayamadım da.
Kız ne var onda anlamayacak? Değil ki yani, e, yani karda yürüyüp de diyor, e, nasıl izinizi belli etmediniz diye soruyor. Ne var bunda anlamayacak?
Sizde hiç utanma, arlanma yok mu? Yani benim gözümün önünde şu karıya sorduğunuz sorulara bakın ya. Yazıklar olsun.
Yani biz merakımızı şey ettik Müteber ablam.
Ya başlarım şimdi sizin merakınıza da.
Dur ana dur. Temaşa daha yeni başlıyor. Gel lan orospu. Bırak beni. Gel.
Nazgül, yol, yol, yol.
Kız ne yapıyorsunuz? Bırakın kız. Ayıp ya.
Nasıl zıpladı ha?
Farkında mısın Ayşe'cim? Elmas biraz hantal kalıyor. Yani biraz bacaklarını güçlendirmesi gerek.
Evet.
Geldim lan! Ben mi senin üstüne geldim?
Ne haliniz varsa görün ha.
Kız Ayşe'ye biz niye girmiyoruz aralarına? Şitreş atardık.
Kimsenin üstüne geldi lan!
Ben seninden başkasını dövünce işte yaşatamıyor musun? Oy bir tek seni seviyorum ben dövmeyi. Gülüm benim.
Ya yenge dur yenge ya! Yenge bırak yenge!
Ya ne oluyor burada?
Aşkım, aşkım görüyor musun? Bak bunların hepsi böyle toplandılar. Evire çevire beni dövüyorlar.
Beni iyi dinleyin. Bundan sonra benim karıma el kaldıranın ellerini kırarım. Kim olursa olsun da gözünün yaşına bakmam. Anladınız mı?
He bakmaz. Doğru söylüyor. Menkine de bakmamıştı.
Nazgül çık git odana.
Ne gideceğim be?
Haydi odana.
Gitmeyeceğim.
Nazgül odana dedim.
Gitmeyeceğim.
Çık git odana.
İkiniz de bunun hesabını vereceksiniz.
Hadi yallah. Afet. Haydi sen de peşinden. Hiç durma haydi. Haydi haydi. İyi misin canım? Tamam. Haydi biz gidiyoruz.
İşin vardı senin.
İşim işim yok benim. Bundan sonra benim tek bir işim var. O da sensin. Hadi canım.
Oh. Evet. Konağımın nadide değerli avratlar. Durum zannettiğimizden daha da beterdir. Bozuk düzen daha da bozulmaktadır. Gelmekte olan da en hızlı şekilde gelmektedir. Hanemiz bir deprem atlatmıştır, bölünecek hale gelmiştir. Eğer, eğer bu yılanın başını biz şimdi ezmezsek, bu yılan bütün konağın duvarlarını yıkacak.
Ay yani evimiz başımıza mı yıkılacak?
Ama içimizi de karartmamak lazım gelir. Unutmayın ki gecenin en karanlık hali nedir? Gün doğmadan önceki andır. O şafak sökecek, bu konağa güneş doğacaktır avratlar.
O istenmeyen gelinlerden kurtulmadığımız sürece o gün biraz zor doğar Muhteber abla. Bak ben diyeyim ha.
Hala ama istemiyorsunuz beni.
Ha şunu bileydin benim saf salak kızım.
Sen çok konuşma da kalk bir çay koy haydi. Kalk kalk.
Bela, kuru kuru çayla olmaz. Böyle kısır, börek, atıştırmalık bir şeyler de getir.
Hemen.
Şuna bak ya, hemen de kalkar gider. Her denileni yapıyor bunu, acaba ben doğurmadım mı? Yok benim değil bu kız.
Kız Afet, şuradan karpuz ver, ellerim dolu, ağzım ıslansın.
Oy kurban olurum.
Ay hadi ama kadınlar ya. Yediniz içtiniz bir türlü doymak bilmediniz. Hadi mevzuya gelelim ama.
Aşağıya oynamıyor Kamile Hanım.
Aman ne yaparsanız yapın bana ne zaten. Daha da beter olun inşallah.
Anne. Hani dünyanın tüm kadınları birleşecekti? Hani birimiz düştüğünde öteki kaldıracaktı? Hani görünmeyen emeğin sesi yükselecekti?
Susma, haykır, kadınlar vardır.
Birinci kadını dırnan ezelim.
İki kaşının arasından domdom kurşunuyla vuralım.
Gözlerine mil çekelim.
Vay vay vay.
Oy. Ay yok canım, ben anladım siz bu işi beceremeyeceksiniz. Siz benim saf salak kızımdan bile kurtulamadınız da o fettan kadından nasıl kurtulacaksınız? On yıl kadın sizi ayakta uyuttu, haberiniz yok. Var mı kız, söyle bakayım, haberin var mıydı?
Ah Hude, izin verecektiz ki o karıyı bacaklarından ikiye ayıracaktım. Leşini yere serecektim.
Ha tabii tabii. Sen öyle yapacaktın, Kaan da iyice koruyup kollayacaktı kadını.
E ne yapacağız o zaman Kamil bacı?
Ay biraz kadın olun ya. Nedir bu, kütük gibisiniz maşallah. Biraz ince olun, şu kız gibi olun. Bakın ben yetiştirdim bu kızı da, çok güzeldir. Nedir bu kalınlık? Bakın bir kadının en büyük silahı entrikasıdır. Siz yanlış ata oynuyorsunuz, evet. Kadına oynuyorsunuz. Hayır efendim, Kaan'a oynayacaksınız, Kaan'a. Yani Kaan'ı elmastan soğutacaksınız, tamam. Peki söyleyin bakayım şimdi siz bana. Kaan'ın en zayıf noktası neresidir?
Vallahi karısı olmadığı kesin.
Kız.
Nazgül, kusura bakma annem ama benim gelinim doğru söylüyor.
Doğru. Man değer vermediği kesin. Yoksa böyle yapar mıydı?
Kız Nazgül, nereye yavrum?
Kaan ağam en çok çocuklarına değer verir. Özellikle de mıstığa.
Tamam o zaman. İlk silahımız mistik. Cepheye ilk mistiği süreceğiz. Görev tamamlandı. Yiyelim yiyelim.
Ben biliyordum ki böyle olacağını. Biliyordum. Biliyordum ama konduramıyordum. Daha ilk görüşte anladım biliyor musun? Kaan'ın beni sevmediğini Belo. Sonra dedim ki evlenirsek geçer belki. Ama geçmedi. Çocuk olunca sever. Yine sevmedi.
Kendini suçlama Nazgül. Bu senin hatan değil ki.
Yok. Yok. Ben yanlış yaptım. Bir kere bile gözümün içine bakmayan bir adamdan medet umdum. Kaan bana hiç umut vermedi ki. Allah için. İşte. Bir kere bile kalbim senindir demedi bana. Ben böyle kendi kendime gelin güvey oldum.
Nereden bileceksin ki? Sen onu seviyordun.
Ya nasıl bilmezsin Belo? Hazar seni sevmese sen anlamazdın.
Bak Nazgül, kendini suçlamanın kimseye faydası yok. Artık önüne bakacaksın.
Ya Belo sen nasıl bir insansın ya? Ya da sen insansın ha? Ya sana o kadar şey ettik şimdi gelmişsin benim yaralarımı sarıyorsun.
Ben hepsini unuttum.
Ya nasıl unutursun kız? Hele şu sana ettiğimiz yenilir yutulur şeydi yani. Nasıl affettin kız? Nereden buluyorsun bu dayanma gücünü?
Kalbimden. Hazar'ımı o kadar çok seviyorum ki onun için her şeye katlanıyorum. Onun için yapmayacağım hiçbir şey yok.
Aman Bella, sen yine de fazla güvenme canım benim. Ne de olsa onun da damarlarında azgın bozok kanı akıyor.
Niye öyle dedin kız şimdi? Yoksa Gökhan bir haltlar falan yiyor, ne yapıyor?
Allah'a şükür şimdilik öyle bir vukuatı yok. Ama bu olmayacağı anlamına gelmez.
Öyle tabii. Çok güvenmemek lazım bunlara.
Güvenmem. Güvenmem tabii. Hele bir gelsin askerden. Onun yularını öyle bir ellerime alacağım ki hiçbir yere bakamayacak.
Kız Afet sen ikidir bana laf çarpıyorsun, ne yapıyorsun kız?
Yok bacım. Ben lafımı ortaya koyuyorum, isteyen alıyor.
Sıçarım senin ortana ha kahpe!
Sen bana kahpe dedin, egillik.
He kahpe dedim, sokumsuz.
Bak kız, ben o elmas denen karıya hiç benzemem. Alıveririm seni ayağımın altına ha.
Yok ya gel benzeteyim, dur neresinden başladın?
Gel benzet, gel.
Gel buraya seni kahretmesin.
Ya Naz, Afet gel buraya. Nazgül.
Ya bırak ben o ya. Şunun o çulluk saçlarını eline vereyim.
Aa! Ya Nazgül bırak. Ya git buradan.
Bırak be.
Haydi sakin ol. Ya, kız Afet sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ya görmüyor musun zaten kadın derdi başını aşmış?
Sana ne kız? Sana ne? Hem Bella, bir şey soracağım kız sana. Bu garabet kılıklı kalıp senin arkandan kuyunu kazıyordu düne kadar. Sen ne ara onun arkasında böyle durur oldun?
Bak Afet, sana bir şey anlatacağım. Böyle zamanlar düşmanlık olmaz. Ya sen de yapmamalısın. Bundan böyle bir olacağız. Diri olacağız. İri olacağız. Diri, iri.
Ya yürü git kız, samut samut konuşma. Aklı gitmiş bunun iyice, manyak mıdır nedir ya? Tövbe yarabbim.